İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Kızılcahamam ilçesinde bir otelde düzenlenen Özel Harekat Başkanlığı Birim Amirleri Eğitim ve Koordinasyon Toplantısına katıldı. Programda konuşan Soylu, kamuoyunun bilmediği bir konuyu açıklığa kavuşturmak istediğini belirtti ve PKK'lı teröristlerin Kandil'deki sözde yönetime yazdıkları raporun ele geçirildiğini açıkladı. Soylu rapordaki Türkçe kullanımının da altını çizdi.
Kamuoyunun pek bilmediği bir şey anlatayım. Sözcüleri bunu pek dillendirmezler. Ama terör örgütü PKK'nın iç yazışma dili Türkçedir. Geçtiğimiz günlerde istihbarat birimlerimiz PKK'nın birkaç saha sorumlusunun Kandil'deki yönetime yazdıkları raporları ele geçirdiler. El yazısıyla sayfalarca yazmışlar. Hepsinin cümleleri gayet düzgün, ifadeleri net, sayfalarca yazıda neredeyse bir tane karalama yok. Şunu görmek lazım. Bu örgüt ve onların aracıları evlat nöbeti tutan o anne babaların öğretmen olacak, mühendis olacak çocuklarını kaçırdılar.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, FETÖ'nün PKK'nın üst aklı olduğunu da ifade etti.
FETÖ, PKK'nın üst aklıdır. Ortaya konulan bütün bu kirli planların ve hesapların karşısında Türkiye olarak <clears throat> aslında biz şunu yaptık. Direndik, güçlendik ve bastırdık. Birileri istedikleri kadar konuşsunlar. Netice ortadadır. PKK'nın elebaşları örgüt içine güya moral vermek için ileri geri konuşuyorlar. Müzahir yayın organları ve hatta müzahir siyasi yapıları aldıkları sufleleri tekrarlıyorlar. Ancak herkes biliyor ki bugün PKK'nın içeride eylem kabiliyeti sınırlıdır. Son 4 yılda PKK'nın yurt içindeki silahlı terörist sayısı %83 oranında azalmıştır. Ve neredeyse 300'ün altına gerilemiştir. Örgüte katılım tarihinin en düşük seviyesinde. Örgütten kopmalar da tam, tam tersine tarihinin en yüksek seviyesindedir.